on dokuz Mayıs Ulusal Egemenliğin başlangıç günüdür. Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımızın yüz ikinci yılı kutlu olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ey yükselen yeni nesil, gelecek sizindir. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve sürdürecek sizsiniz. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun.
on dokuz Mayıs'ta Samsun ufkundan bir güneş yükseldi göklere doğru. Bir millet uyandı derin uykudan, koştu o parlayan güneşe doğru. Bu güneş hürriyetin müjdesiydi, Mustafa Kemal'in ta kendisiydi.
Atatürk'üm, Ardahan'dan doğan güneşte Mustafa Kemal doğarsın. Edirne'de, Tunca'da, Meriç'te sen, Mustafa Kemal varsın. Bütün vatan Mustafa Kemal ve sen bütün vatansın. Bugün on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik ve Spor Bayramı.
on dokuz Mayıs Türk milletinin özgürlük ve bağımsızlık umutlarının inanca dönüştüğü, kurtuluş ateşinin yakıldığı ve aydınlık bir geleceğe olan inancın kuvvetlendiği günün adıdır. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. Türk milleti çok yaşa.
Atatürk diyor ki, gençler cesaretimizi güçlendiren ve sürdüren sizlersiniz. Siz almakta olduğunuz terbiye ve kültür ile insanlık değerinin, vatan sevgisinin en değerli örneği olacaksınız. Ey yükselen yeni nesil, gelecek sizindir. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve sürdürecek sizsiniz.
İşte on dokuz Mayıs, işte gençliğin günü. Gençliğe bağlıyor halk umut dolu gönlünü. Atatürk'ün ruhudur enerji kaynağımız, dalgalansın omzumda şan dolu bayrağımız. Anarak Atatürk'ü bağıralım çok iyi. Yaşa yüce ulusum, yaşa onun gençliği.
on dokuz Mayıs. on dokuz Mayıs günü yaşıyor kalbimizde. Atatürk güneş gibi her zaman içimizde. Tembellik yasak bize, parolamız ileri. Dünyaya örnek olsun çalışkan Türk gençleri. Ülke verir, hırs verir bize on dokuz Mayıs. Yurdumuzu kurtaran atayı unutmayız.
Memleket dağılır, bir memleket çökerken. Bu yıkılış günü atam heybetle durdu. Bir ulus tarihine acı yaşlar dökerken, o ümit ışığıyla ruhları tutuşturdu. Acı çeken her kalbe damla damla akarken, şimdi o bir teselli, o kaybolan bir yastığı, kurtuluş ışığını gözlerinde yakarken, on dokuz Mayıs günü Samsun'a ayak bastı.
on dokuz
Bugün on dokuz Mayıs, Gençlik Bayramı var. Bugün Samsun ufkundan yeni bir güneş doğar. Karanlığa gömülmüş vatana nur oldu o. Yas bağlandı ruhlara, yürek doldu o. O bir yaman volkandı, başbuğdu, kahramandı. Bugünü kuran odur, yurdu kurtaran odur. Bugün on dokuz Mayıs, Gençlik Bayramı var. Bugün Samsun ufkundan yeni bir güneş doğar.
yüz iki yıl önce bugün Mayıs'ın on dokuzunda bir milletin topyekün bağımsızlığı için kutlu bir direniş başladı. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a giden Mustafa Kemal önderliğinde başlatılan Kurtuluş Savaşı ile esaretten özgürlüğe kavuştuk. Bu önemli ve dönüm noktası olan gün, yani on dokuz Mayıs, yirmi Haziran bin dokuz yüz otuz sekiz tarihinde çıkarılan kanunla Gençlik, Gençlik ve Spor Bayramı olarak kutlanmaya başlandı. bin dokuz yüz seksenlerden sonra ise Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı adını aldı.
on dokuz Mayıs. Şiddetle gelmişti dört yandan vurgun. Hem bıkkındı millet hem de çok yorgun. Kimi gafletteydi, kimisi dargın, bir sen uyanıktın, bir sen Atatürk. İstanbul'dan kalktın, Samsun'a vardın, sonra Erzurum'da otağı kurdun. Kanayan yarayı Sivas'ta sardın, Amasya'dan emir ver sen Atatürk. on dokuz Mayıs'tır doğum günümüz, yayıldı dünyaya Türklük ünümüz. Gençliğe armağan bu düğünümüz, mutlu kutlanıyor bilsen Atatürk. Devlet millet için vardır diyordun, millet vatan için var biliyordun. Uğruna can feda bir ülke kurdun, onunla bir ömür sürsen Atatürk. Her on dokuz Mayıs anarız seni, kulluktan kurtulduk, olduk medeni. Pırıltıların sensin nedeni, kaldırıp başını görsen Atatürk. Hüseyin Celal.
Ben Bandırma vapuru. Duyarım, sesler gelir Anadolu'dan Samsun'a doğru. Bir şey var gecenin içinde. Rüzgarlarla, karanlıklarla dağılan bir şey. Bir şey var gecenin içinde, Mustafa Kemal'in sevinciyle ağaran. Ben Bandırma vapuru. Var git başımdan Karadeniz. Mustafa Kemal'im güvertede, duman duman gülüyor uzaktan Anadolu. Gökler gibi, denizler gibi susar yüreğimiz. Ardahan'dan Edirne'ye kadar kan ağlar Türkiye'miz. Kundakta bebekler ağlar, yatakta neneler ağlar. Yolundan dönersek kahpeyiz. Atam, andımız var. Ben Bandırma vapuru. Mustafa Kemal'im güvertede. Deniz yorgun duruyor. Samsun önlerindeyiz. Dalgaların üstünde al al, mor mor bir güneş doğar. Hiçbir zaman bu kadar ağarmadı bu deniz. Ortalık aydınlık içinde, gümüşleri durmaz akar. Karanlık günleri geride bıraktık. on dokuz Mayıs, Mayıs'ın on dokuzu. Hiçbir kuvvet bükemez artık kolumuzu.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmek. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinen. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedbahtların olacak. Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve Cumhuriyetine kastedecek düşmanlar bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Cebren ve hile ile aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersaneleri gerilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bir işgal edilmiş olabilir. İşte bu şeraitten daha elim ve daha vahim olmak üzere memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve delalet, hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle tevit edebilirler. Millet fark ve zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk İstiklal ve Cumhuriyeti'ni kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.
Türk gençliğinin ataya cevabı. Ey büyük ata! Varlığımızın en kutsal temeli olan Türk İstiklal ve Cumhuriyeti'nin sonsuz bekçisiyiz. Bu karar değişmez. İrademizin ilk ve son anlatımıdır. İstikbalde hiçbir kuvvet bizi yolumuzdan döndürmeyecektir. Bizler bütün hızımızı senden, ulusal tarihimizden ve ruhumuzdaki sönmez inanç ateşinden alıyoruz. Senin kurduğun güçlü temeller üzerinde attığımız her adım sağlam, yaptığımız her atılım bilinçlidir. En kıymetli emanetimiz olan Türk İstiklal ve Cumhuriyeti varlığımızın esası olarak eğilmez başların, bükülmez kolların, yenilmez Türk evlatlarının elinde sonsuza dek yaşayacak ve nesillerden nesillere devredilecektir. İstiklal ve Cumhuriyetimize kastedecek düşmanlar en modern silahlarla donanmış olarak en kuvvetli ordularla üzerimize saldırsalar dahi ulusal birliğimizi ve yenilmez Türk gücünün zerresini bile sarsamayacaktır. Çünkü bu aziz vatanın toprakları üzerinde yetişen azimli ve inançlı Türk gençliği, dökülen temiz kanların ve cumhuriyet devrimlerimizin aydın ürünleridir. Vatanın ve milletin selameti için her zorluğa iman dolu göğsümüzü germek gerçek amacımız olacaktır. Ey Türk'ün büyük atası! İstiklal ve Cumhuriyetimizi korumak gerektiği zaman içinde bulunacağımız durumlar ve şartlar ne olursa olsun, kudret ve cesaretimizi damarlarımızdaki asil kandan alarak bütün engelleri aşıp her güçlüğü yenmek azmindeyiz.
Türk gençliği olarak özgürlüğün, bağımsızlığın, egemenliğin, cumhuriyet ve devrimlerin yılmaz bekçileriyiz. Her zaman, her yerde ve her durumda Atatürk ilkelerinden ayrılmayacağımıza, çağdaş uygarlığa geçmek için tüm zorlukları yeneceğimize namus ve şeref sözü verir, kendimizi büyük Türk ulusuna adarız. Türk gençliği.
Fikirler ölmez, umutlar ölmez. Mustafa Kemal'lerin ışığı sönmez. Karanlıkları yok edip silen Mustafa Kemal'lerin ışığı sönmez. Sen bu milletin üstüne doğan aydınlık güneşsin, güneşler ölmez. Yarınlar bizim senden armağan ve senden emanet, hürriyet ölmez. Karanlık bulutları ezen bakışlar, gözlerin gökyüzü, gökyüzü ölmez. Karanlık bulutları ezen bakışlar, gözlerin gökyüzü, gökyüzü ölmez. Fikirler ölmez, umutlar ölmez. Mustafa Kemal'lerin ışığı sönmez. Karanlıkları yok edip silen Mustafa Kemal'lerin ışığı sönmez. Sen bu milletin üstüne doğan aydınlık güneşsin, güneşler ölmez. Yarınlar bizim senden armağan ve senden emanet, hürriyet ölmez. Karanlık bulutları ezen bakışlar, gözlerin gökyüzü, gökyüzü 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 ölmez.